TeknoSeyir'e hoş geldiniz. Şimdi Barış Özkök'le beraberiz ama yine <laughs> fotoğrafçılıkla ilgili bir şey çekmiyoruz.
Şimdi ben buraya gelirken TeknoSeyir'de durum paylaştım, bas çek videosu çekeceğiz diye. Şimdi herhalde büyük ihtimal yine biraz şok olacaklar. Gördüğünüz gibi FIFA 15'in demosu indi.
Evet.
FIFA 15 çekiyoruz. Macit'ten <laughs> devraldım ben bu mirası. 97 yılından beri hastalık derecesinde FIFA oynayan bir insan olduğum için Murat da <laughs> beni layık gördü.
Hı hı. <laughs>
Macit de giderken bana bırakmıştı bu krallığı. <laughs> Ben de buna devam ettirmeye çalışacağım.
Şimdi ama daha oyunun tabii bir full incelemesi ayrı. Bu demosu.
Demoyu şimdi inceleyeceğiz.
Demoyu aslında oynayacağız ve fikirlerimizi söyleyeceğiz.
Şimdi ben öncelikle inceleme ve derlemelerimi kısaca aktarmak istiyorum. Genel olarak FIFA 2014'ün Next Gen versiyonlarında olan Ignite Engine bu oyunda var.
Hı hı.
Ve tabii ki Ignite Engine ile beraber ne geliyor? Bize çok çeşitli ekstra görsel ve fiziksel motorlar ve görsel animasyonlar ekleniyor. Zaten Next Gen'lerin de vermiş olduğu bir görüntü kalitesiyle birleşince zaten çok daha iyi oluyor. Şimdi Next Gen 14 oynamış insanlara da 2015 çok farklı gelecek. Çünkü yani taban tabana zıt demesem de hani bayağı bir üzerine koymuşlar.
Hı.
Birazdan da görüntülerde anlayacaklar. Bir kere neler değişmiş? Bir kere öncelikle seyircilerden başlayayım. Seyirci reaksiyonları, seyircilerin bir kere ayrıntıları çok güzel olmuş. Seyircilerin artık eskisi gibi hani kartondan değil de şöyle söyleyeyim. Gördüğünüz vakit 2008'deki oyuncuların nasıl fizik yapıları varsa aynısını seyirci olarak düşünün. Ve hani bir kadrajın içerisinde tabii ki yine birbirine benzeyen insanlar var.
Aynen öyle olmuş.
Hani tutup da 50 bin kişiyi farklı yapamazsınız. Öyle bir şey mümkün değil. Hiçbir işlemci, hiçbir grafik işlemcisi kaldırmaz bunu. Ama hani eskisi gibi görmüyorsunuz. Aynı hareketi yapan insanlar görmüyorsunuz ve daha aktifler.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla aynı zamanda bu aktiflikleriyle beraber o stadın ambiyansı ve sesi de çok değişmiş. Çok daha fazla katılımcı olmuşlar pozisyonlara.
Evet.
Onun dışında tabii ki oyuncu modellemeleri çok gelişmiş, yüzleri gelişmiş. Ignite Engine'de verdiği ekstra özellikler, mesela formanın ıslanması, çamurlu yerde kirlenmesi, işte bastığı yerde arkadan çimlerin kalkması gibi detaylar zaten var. Onun dışında sahaya değinmek istiyorum. Saha ve çimler beni büyüledi.
Hı hı.
Yani sadece hani 3 boyutuyla değil, şimdi bu yine Ignite Engine'a dayanan bir özellikle beraber Maça başladığınız vakit saha tertemiz. Güzel bir şekilde işlenmiş şekilde. Fakat ilerledikçe pozisyonlar gereği kayıyorsunuz, işte ne bileyim topa basıyorsunuz, işte ya da yağmur yağıyor, stat bozuluyor.
Hı hı.
Yani 15. dakikada yaptığınız bir faulün izi orada kalıyor yani. Stadın maç sonunda çimlerin bozulduğunu görebiliyorsunuz.
Evet.
O güzel bir aerodinamik yaratmış. Aynı zamanda ara videolarda çok güzel detaylar var.
Hı hı.
İşte mesela düşüyor, yerden kaldırıyor. İşte ne bileyim top toplayan çocuk işte topu veriyor. Sağda iki top olduğunda birisi gidiyor topu dışarı atıyor. O FIFA 2014'te rastlanan 60 metre ileri <laughs> gidip topu alma saçmalığı kalkmış ortadan. Bu tarz ara varyasyonlar var ve çok sinematik öğelere değinmişler replaylerde. İşte mesela bir örnek vereceğim, zaten görecekler de. Bir pozisyon oluyor. Defans oyuncusu topu dışarı atıyor. Kaleci geliyor, onu tebrik ediyor.
Hı hı.
Gibi şeyler var. Bunların geneline baktığınız vakit hani gerçekçilik adına yapılmış şeyler bunlar ve çok fazla gerçekçiliği zaten körüklemiş. Hani bunda bir realistik mod olsa, bu HUD'ları mutları şeyleri kapatsak oyuncu isimlerine, uzaktan bakan bir insan hakikaten bir Premier Lig maçı izliyorum der yani.
Evet.
Onun dışında bazı şeyleri de oyunun içerisinde değineceğiz.
Evet, istersen başla.
Yavaş yavaş başlayalım istersen.
Bu arada PlayStation 4'te oynuyoruz.
Dörtlü oynuyoruz. Kick-off'la başlıyorum. Şimdi işte burada özellikleri bahsediyor. Ben geçiyorum sırayla.
Geç geç.
<coughs> Şimdi demoda hangi takımlar var? Hemen bakıyoruz. Borussia Dortmund, Napoli, Paris Saint-Germain, Barcelona, Boca Juniors, Chelsea, Liverpool, Manchester City, Borussia Dortmund ve başa dönmüş olduk böylece.
Evet.
Ben çok büyük bir Liverpool fanıyımdır. <laughs> Karşıma da tabii ki İngiltere'den Manchester City isterim.
Tamam.
Bence gayet güzel. Şimdi burada şey değinmek istiyorum hemen oyuna girmeden önce. Team Management'a geldiğimiz vakit burada bak şurada bir grafik var.
Hı hı.
PES 6'yı anımsattı bana. Yani şimdi buradan daha hızlı aslında oyuncuların tüm özelliklerini eski FIFA'larda baktığım vakit çizgiler halinde işte birkaç kere basarak öğrenebiliyordun.
Evet.
Burada her şeyi olması gerektiği gibi bir anda görebiliyorsun.
Güzel.
Mesela Sturridge'ın pace kontrolü, shooting'i fena değil, dribbling'i iyi, pası o kadar iyi değil ama defansta neredeyse hiçbir varlığı yok. Yani buradan görebiliyorsun.
Hı hı.
Ayrıca formasyonları tabii tekrar değiştirebiliyorsun. Ayrıca bu formasyonların içerisinde her oyuncuya ayrı roller atayabildiğin gibi Burada ayrıca her oyuncunun atakta veyahut da defansta ne yapacağını sen ayrıca buradan belirleyebiliyorsun.
Hı hı hı. Evet.
Bunlar güzel özellikler olmuş. Yani çok ince ayarlar yapabiliyorsun takıma.
Evet.
İşte burada da takımın genel taktikleri, işte default taktikte mi oynamak istiyorsun, kontra atak taktiğinde mi, işte yüksek preste mi oynamak istiyorsun? Yoksa topu ayağında tutan bir yapıda mı oynuyorsun? Buradan kendini ayarlayabiliyorsun. Ben default seçiyorum. Evet, yavaş yavaş. Hemen Game Settings'e de kısaca bir bakalım. 4 dakikaya sabitlemişler demo olduğu için. Stadyumda Anfield'dan başka oynayamıyoruz demoda. Summer'da, Night'ta Clear'ı ben önce göstermek istedim size. Gece maçı yapacağız.
Tamam.
Topumuz da ne yazık ki şey değil. Game Speed normal diyor. Ben şu anda değinmek istiyorum. Şimdi özellikle Next Gen'de FIFA 14 oynayanların bildiği bir şey var. Oyun yavaşladı.
Hı hı.
Biraz yavaşlamıştı dinamikleri, top sürmesi, driblingi falan. Şu anda gözlemlediğim kadarıyla oyun hızlanmış.
Hı hı.
Bayağı bir hızlanmış. Yani FIFA 2013 ayarında bir hız. Ama bu şey demek değil. Nasıl diyeyim, bir yapaylık yok yani hareketlerde.
Tamam.
Sadece hızlanmış. Bir de şuna dikkat ettim ben. Topu ayağında tutmak biraz zorlaşmış. Yani bu oyunda biraz şey yapacaksın. Kontratağa daha yönelik. Daha hemen o anda 2-3 pasta kaleye gidebilmelisin. Topu çevirdiğin vakit çünkü anında kapabiliyorlar. O çok zorlaştırılmış.
Hı hı.
Advanced diyelim. Evet, burada mesela şu çubuğumuz daha hızlı. Size bir tavsiye. Sarıya geldiğinde basın. O zaman doğru yolu bulursunuz. Evet, sonunda Martin Taylor ve Alan Smith'in o güzelim yüzlerini de gördük. Evet, seyirciler başladı.
Ya oyun esnasında senin dediğin gibi tekrar eden seyircileri fark etmek zor oluyor da o durağan anlarda görüyorsun.
Evet.
Sorun değil alakalı.
Tabii duran anlarda görüyorsun. Çimenlere bak, detayları görüyorsun.
Evet.
Çok güzel detay var.
Oyuncuların yüzleri özellikle bununla ilgili videolar yayınlanmıştı. Nasıl yapıldığıyla alakalı.
Çok çok gerçekçi.
Hatta 3 boyutlu taramayla yapmışlardı bu yüzleri.
Tabii. Tabii. Ve dikkat et bak, hareket edince kumaşlar falan da hareket ediyor.
Tabii.
Şu anda duyabiliyorlar mı bilmiyorum ama Liverpool'un muhteşem taraftarı şimdiden başladı. Şu anda Gerrard hakkında bilgi veriyor. Futbolcuların oyun içerisinde bilgileri daha çok veriyor. İşte atkı şovu klasik Liverpool'un görüyoruz.
<coughs> Mesela şu direklerin arasındaki perçinlere varıncaya kadar çok detaylandırmışlar. Hatta burada alışma turları atarken sana göstermiştim. Tabelayı tutan hakemin kolundaki saatin kolun şeyine, düğmesine kadar.
Evet.
Ve hani mümkün olduğunca gerçek bir maç izliyormuş izlenimi vermeye çalışmışlar.
Hı hı. Çok güzel ya.
Evet. Vallahi hani evet. Mike Jones.
Evet. Evet, sahada hiçbir şey yok şu anda. Tertemiz.
Evet, sıfır. Ev halısı gibi başladık.
Birazdan. <laughs>
<laughs> Tabii şimdi şundan da bahsetmek lazım. Oyun bir kere çok zor. Hemen en başta şeyi söyleyeyim. İkili mücadeleler olsun.
Hmm.
Bayağı bir.
İlk fark ettiğin şey o mu oldu?
İlk fark ettiğim şey o ikili mücadeleler. Çünkü ben daha çok topa basmayı severim.
Hı hı.
Fakat şunu anladım ki bu oyunda top tuttuğun vakit ayağında anında kaptırıyorsun. <laughs> Bir de oyun genel olarak hızlanmış. Yani o FIFA 14'te özellikle Next Gen'deki ikinci versiyonda bayağı bir oyunun yavaşladığı yönünde şeyler vardı.
Going back to the early
Şikayetler vardı. O şikayetleri dinlemişler. En azından demoda görünen bu. Yerler hafiften basılan yerler başlamış görüyorsun. Şimdi hazır aklımdayken de hazır oyunun heyecanına girmemişken şeyi söyleyeyim. FIFA 15'te bizi çok sevindirecek bir şey var. Türkiye Ligi geri geliyor.
Güzel.
Tüm Süper Lig takımları olacak. O bilgiyi de verelim.
Hı hı.
Yani artık derbi maçlarımız daha bir keyifli olacak.
Güzel.
Ara videolar çok iyi. Bir de biliyorsun tanıtımlarda kaleci hareketleriyle alakalı çok şeyler söylenmişti, videolar çekilmişti. Gördüğüm kadarıyla kaleciler artık daha güzel, diving save dediğimiz uçmaları olsun, kurtarışları daha gerçekçi.
Hı hı. Ben şeye bakıyordum hani futbolcuların saha üstüne ait olmama durumları olurdu ya düzgün yapılmazlarsa.
Evet, yani evvelki FIFA'larda o çok sıkıntıydı dediğin gibi. Ve evet, ilk gol mü geliyor? Maalesef.
<laughs>
<laughs> Evet. Şimdi genel olarak baktığımız vakit kontroller biraz zorlaşmış.
Hı hı. Ya buna da alışacaksın. O
Alışacağız tabii ki. Yani her FIFA'da zaten bu ufak tefek yenilikler geldikçe bir alışma devresi oluyor. Şu anda hani FIFA'daki belki 5. maçım falandır. Ama yani şunu söyleyebilirim. Bunu oynadıktan sonra FIFA 14'ü pek oynamak içimden gelmeyecek. <laughs> Bekleyeceğim yani. <coughs> Demin söylemiştim. Seyirciler daha etkileşimde. O artık eskisi gibi tüm seyircilerin,
o
evet, bir türlü şutlar kaleyi bulmuyor tabii bu arada. <laughs>
olsun, yine de tek kale oynuyorsun.
Evet. Ara videolar özellikle dramatik replay'lerde çok güzel.
Bir ara videolarda da şeyi fark ediyorsun işte bu çimenlerin yerden çıkması falan.
Tabii 3 boyutlu çimenlere basılma hissini, o uçma hissini çimenleri hissediyorsun.
Hepsi orada gözüküyor aslında.
Ve bu arada
Oo.
aa yok artık <laughs> diyorum. Olmadı. <laughs> Biraz şey var. Nereye pas attığını oyun biraz geç fark ediyor. Yani hala şu hani istediğin adama pas atamama olayı var.
Hmm.
Ara videoları görüyorsun. Eskisi gibi 60 metre depar atmıyor oyuncu.
Evet, yine tehlike ama yetişti adam.
Orta yaptırmadılar.
Evet. O oradan bir kontra yiyeceksin gibi gözüküyor.
Yiyeceğim. Bir de bu şu oyunda en önemli özelliklerden biri bu. Eski FIFA'larda daha çok skills, yani skill puanları daha önde olanlar ikili mücadelelerden daha rahat sıyrılıyordu. Şimdi biraz daha speed'e, yani hıza önemli. Yani hızlı bir oyuncunun farkını anlıyorsun artık.
Hı hı.
Eskiden öyle değildi. Mesela
Ah.
ne yazık ki Liverpool yine gerçekte olduğu gibi tüm gol fırsatlarını harcıyor böyle. Geçen sene de zaten şampiyonluğu kıl payı <laughs> kaçırmasının sebeplerinden biriydi. Onu da gerçekçi yapmışlar.
<laughs>
<laughs> Mesela şeyi fark ettim. Birazdan bilerek bir faul yaparım. Faulde biraz daha oyuncular birbirlerine etkileşime giriyorlar. Hani şöyle bir itişmeler, bir kakışmalar falan oluyor. Hani birbirlerine bakmalar. Ha tabii şey gibi değil yine. Hani birbirlerine girmiyorlar. Yine fair play ruhu konulmuş. Yani seni evinden aldırırım şeklinde olmuyor da. <laughs> Yani ufak sürtüşmeler şeklinde oluyor. Ve kaptırıyorsunuz kendinizi. Ben gol yememem <laughs> lazım. Kendime yakıştıramam vallahi.
O.
İşte kalecinin buradaki reaksiyonunu şimdi daha yakından görebiliriz. Yani şu ana kadar gördüğüm en gerçekçi kaleci reaksiyonları.
Çok iyiydi.
Mesela birbirleriyle tebrikleşiyorlar. Mesela eğer bu topu bir defans oyuncusu dışarı atsaydı kaleci gelip defans oyuncusunu tebrik ediyor. Yani sinematik detaylara çok önem vermişler. İlk yarımız bitti. Golsüz.
0-0 at the break. They have had plenty of opportunities in this first half. No goals. They should and they will be kicking themselves, and it's not a given that they'll keep getting quite so many chances.
İlk yarının da introlarını göreceğiz. Valla ilk bakışta baktığımız vakit yani eski FIFA'dan baya baya bir üstün bir FIFA görüyoruz.
So we've reached half-time and the game is scoreless. Let's take a look at the highlights from the first half, and then we'll be straight back to our commentary team for the rest of the game.
Burada da highlights, ilk yarının highlight'ı. Yani özet görüntüleri adeta sinematik olarak.
Şey de göze Evet. Topta da hani göze çarpan bir böyle fizik sorunu yok değil mi?
Top fiziği çok çok ilerlemiş. Ya eski FIFA'larda bu çok vardı. Özellikle biliyorsun FIFA serisi 2011'den sonra yeni bir motora geçti.
Hı hı.
O motorun da bir takım dezavantajları oldu. Hani top fiziğinde yani önceki FIFA'larda da olan bir top fiziği sıkıntısı vardı. Fakat genel modellemeler değişince top fiziği bariz göze çarpmaya başlamıştı. Şimdi baktığımız vakit topun sekmesi, boyutları, oranı, hareketleri göze çarpmıyor. PES o konuda biraz daha iyiydi.
Hı.
Aradaki farkı kapatmış gibi görünüyor. İkinci yarıya devam edelim hemen.
Evet.
Manchester City wait for the referee's whistle, and away we go for the second half.
Top kapmak dediğim gibi zor. Ama top kaptırmak çok kolay. Bak sağ şu anda patates tarlası kıvamına gelmeye başladı.
Carrying the ball forward, it's the Manchester City. Keeping the ball moving, that's important.
İlk golü yemeyelim ama. <laughs>
<laughs>
Corner now for Manchester City.
Artık söylemeye gerek yok. Tüm ara videolar kendini zaten belli ediyor.
Tabii. Ya grafik anlamında artık bir şey söylemeye gerek yok.
Evet. Birbirlerini tebrik etmeleri olsun.
Zaten yani Next Gen'deyiz artık, bunlar da böyle olmalı.
<clears throat> Bir de Murat, işin ilginci daha Next Gen'in ilk senesi.
Hani bakalım yani bunları gördükten sonra insan diyor ki 2017'de 2018'de acaba nelerle karşılaşacağız?
Tabii.
Hatırla PlayStation 3'ün ilk zamanki oyunlarını, grafiklerini, şimdiki en son artık Next Gen'e geçmeden önceki grafikler arasında ne kadar fark
Real danger there from the defender stepped in.
Tabii.
vardı?
Play from his teammates.
Ama işte şeyde fark yoktu. Makine aynı makineydi. Evet, bu arada ikinci yarı Manchester City bastırarak geliyorlar.
Yalnız biz bunu daha önce de oynadık ya. Hep ikinci yarıda Manchester City daha iyi oynuyordu.
Evet, bu
It's going to be a substitution. It's going to be Manchester City to make.
tabii yani bu da biraz gerçekçilik, yani iki yarı arası taktik değiştirme. Bu arada gerçek hayatta yok böyle bir koşu.
<laughs>
Ah!
Is very, very unlucky.
Very very unlucky. Gerçekten çok şanssız. Ah. Hakikaten ben de burada koltuktan kalkıp aynı hareketi yapmak istedim.
Probably sensible management that. On a yellow card, the last thing he wants to do is lose it now through suspension.
Hakikaten öyle bir koşu yok ama ya. Eski FIFA'larda bazı taktikler vardı işte kornerden gol gibi falan. Herhalde o tarz bug'lar var. Düzeltileceğini umuyoruz. Yani pek gerçekçi olmadı o koşu.
Good strong challenge. Sergio Aguero.
Her ne kadar kendime mal edebilirsem de.
Yaya Toure. Excellent work from the keeper.
Hop, off, aman yemeyelim golü. Hadi sıyrıl, yapabilirsin. Kimse gelmiyor. Bunları ayarlayabiliyorsunuz ileride. Bu arada Gerrard muhteşem bir koşu daha yaptı.
Oh, he's away from his marker now.
Fakat
Vincent Kompany.
ben biraz suskunluğumu mazur görün. Hırs yaptım. <laughs>
That will be Liverpool's throw-in.
Yetişemezsin sen ona. Herkes yerini bilecek.
Bu modellemeler için bu arada 3 boyutlu yazıcıların kullanıldığını da daha önce haber yapmıştık.
Steven Gerrard.
Evet.
O gerçekçiliğin sebeplerinden birisi de o.
Direkt model yüzleri olsun.
Adam Lallana.
Direkt kıyafetlerde de mesela kıyafet motorlarında bu tabii Next Gen'in verdiği bir şey. Mesela kolunu kaldırdığında kolunun altındaki dikişleri görmemiz.
In with a chance. Still level pegging here, but it's
Neredeyse efsane bir gol yiyorduk bu arada. <laughs> Bu tarz şeyler hep oyun geliştiricilerinin hem de Ignite Engine'in becerilerinden biri.
Ya ben oyunu şeyde oynadım. Xbox 360'ta oynadım. Yani tamam yine FIFA 15 oynuyorsun da bu değil yani kesinlikle.
Değil, evet. Ve hani Tam kesin bilgim olmamakla beraber PC versiyonunun da artık Next Gen versiyonlarıyla çok farklı olmayacağının duyumunu aldım ben.
Glenn Johnson. Manchester City substitute is ready. It's the
Hı hı.
Ama tabii ki yine bir fark olacak her zaman olduğu gibi.
Well, he tried his luck
Zayıf kaldı.
Uzaktan bir şut denedik.
a long way out, but the goalkeeper had no problems at all.
Şutlar, güzel şutlar çıkartabiliyorsunuz. Ben biraz tabii şimdi şu var, konuşurken oynamak biraz zordur. Hem oyunu anlatıp hem oynamaktan dolayı zorlanıyorum.
Tried hard to get into the supporting player. Joanna.
Ah.
Evet.
Evet.
O kaptın, tamam.
Evet. Kaptım.
Şimdi burada iyi bir pas verip
İşte vermiyor. Ben güzel bir orta peşindeydim ama hemen arka kapatıyorlar. Kademe anlayışları çok iyi. Tabii bu da yani sonuçta karşındaki yapay zekanın gelişiminden kaynaklanıyor.
Difficult situation here, David. It's found it hard to get into the his left position, and he's going to pay a price for that when he's not going to finish the game.
Next Gen'in artılarından biri daha. Demin bahsetmiştik şu hakemin elindeki saatin düğmesine kadar göreceğiz.
Really get into it, did he? Part of that is due to lack of service. A lot of their play went down the other flank, and he was a high stopper.
Tabii farklı açılarda kullanabiliyorlar.
Joanna.
Çok basit pas kayıtları yapılıyor.
Neven Jovetic. Too eager, too early offside.
offside.
Yani oyun kendini zaten belli ediyor.
Hı hı.
Evet, milimetrik bir offside var. 90+3'te kardeşliği bozmayalım.
Ya değil mi?
<laughs> 0-0 beraberlikle. Hani aralarda denerken de biraz oynadık. Onun da görüntüleri var. Yani oradan da gol sevinçlerini gösterebiliriz
Toure.
Tabii.
ayrıca.
At the end of 90 minutes.
Evet. Şöyle bir oyun oynamış olduk. Ne diyorsun sen şimdi bir FIFA'yı bilen birisi olarak? Şunu soracağım.
Şimdi
15 ile eskiler arasındaki farkı çok net gördüm diyebilir misin?
fazlasını gördüm <laughs> diyebilirim.
<laughs>
Yani şöyle, şimdi Murat, hani abartılı olmasın da şöyle bir genel olarak baktığımız vakit FIFA tarihine de bir baktığımız vakit 2008'den sonra başlayan bir süreç var. Özellikle 2010 ve 2011 ile beraber gelişimde vites arttırdı EA Sports.
Hı.
Bu gelişimin devam ettiğini, ivmelenerek devam ettiğini görüyoruz. 2013'te de muhteşemdi her şey, 2014'te de muhteşemdi.
Hı.
2014'ün Next Gen'inde aklımız yerinden çıktı. 2015'te yok artık diyoruz. 2016'da ne diyeceğiz? Ama bunun tabii nedeni nedir? Birincisi gelişen teknolojilerle beraber modellemeler daha iyileşiyor teknolojilerle alakalı olarak. Yeni çıkan Next Gen konsollar olsun, işte PC tarafında güçlü işlemcilerle beraber bu tarz işte seyircilerin modellenmesi, bak aynı kadından iki tane olabiliyor ama yani çok böyle anca işte ha burada deyip gösterebileceğin şeyler bunlar. Next Gen'in çok güzel kullanmışlar.
Evet.
Ama bu daha başlangıç bence.
Tabii bir de şöyle bu sadece grafik tarafı. Sen grafiği süper yaptın ama fizik motoru havada uçan yani böyle hiç gerçekçi olmayan.
Oynanış olarak söylersem eski FIFA'dan daha çok sarıyor.
Heh,
Bir kere şu var.
evet.
Çünkü hırs yapıyorsunuz. Çünkü ikili mücadeleler daha bir sertleşti. Artık genel olarak baktığınız vakit artık topu çevirmekten ziyade daha kontratak düşünmeniz gereken bir mantalitede oynamanız lazım. Çoğu, yani şu anda en azından demoda gördüğümüz takımların mantalitesi bu.
Hı hı.
Bu mantalitede oynamak lazım. Oyunun oynanabilirliği olarak baktığım vakit 14'ten, özellikle Next Gen'deki 14'ten, hele yavaşlayan 14'ten çok çok daha iyi, çok daha akıcı.
Hı hı.
Yani mesela çok basit bir örnek, ben burada deneme yaptım. Hamdi de geldi, o da biraz oynadı. Adamı oyundan kaldıramadık, biraz zorlandık. Çünkü yani seti hazırladık, çekeceğiz Hamdi, tamam çekeceğiz diyoruz.
<laughs>
Adam vermiyor konsolu. <laughs> Yani bu da kanıtlıyor ki
Yok canım çok.
FIFA'da hani şu vardır, FIFA'da oturup saatlerini harcayanlara ekstra 2-3 saat daha harcattıracak bir oyun en az.
Evet kesinlikle.
Bir de tabii yani biz sadece demosunu oynadık. Bunun online versiyonları var, işte duetler var, işte storyler var, menajer modları var.
Tabii canım daha bir sürü.
Türkiye Ligi'nin olması bizi çok etkileyecek. Yani ilk yapacağımız şey zaten Türkiye kullanıcısının hemen dört büyüklerden bir tanesini ya da işte yaşadığı şehrin birincilikte, Süper Lig'de takımı varsa alıp kariyer moduna başlamaktır.
Tabii.
<laughs>
Evet o detaylara da full sürümde artık bakarız.
Onu artık full sürümde daha da
Sonuçta demonun bizde bıraktığı izlenim olumlu herhalde muhtemelen son zamanların en iyi FIFA'sı geliyor.
tabii eksileri var yani baktığımız vakit mesela ikili mücadelelerde bazen hala oyuncular birbirine giriyor.
Onlar oluyor tabii.
Yani onlar önüne geçemiyorsun. Hani muhteşem mi? Değil ama 100 üzerinden 97 diyebilirim.
<laughs>
Hani o %3'lük hata payını da işte bu tarz hatalara yorabiliriz. Bir de Oyunun akıcılığı yanında zorlaşması insanlara hırs yapıyor tabii. Bunu da belirtmeden geçemeyeceğim. Onun için de bir iki puan kırdım. <laughs> Çünkü benden ekstra zaman alacaklar.
Evet. Bu da
<laughs> İşin şakasıydı. Gerçekten EA Sports çok iyi bir iş çıkarmış.
evet.
Full sürümünü hasretle bekliyorum.
Evet.
<laughs>
Peki. Bunu da böylelikle görmüş olduk. Oyunun artık tam sürümünde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.